Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuru fasulye pişireceğim. Kuru fasulye akşamdan ısladım. Ee, sıcak suyla ısladım. Ee, hemen nasıl ısladığımı da belirteyim. Haşlayarak da pişirebilirsiniz ama ıslanarak pişirilen fasulye çok daha güzel oluyor. Akşamdan ısladım, süzdüm ve hazırladım buraya kuru fasulyemi. Güveç çanağında pişireceğim ve geçiyorum diğer malzemelerime. E, fasulyemiz var. Bu şekilde kemikli e, kuzu etim var. Tereyağımız var. Pastırma var. Doğranmamış arpacık soğan var. Küçük küçük. E, içerisine tüm koyacağım. Kurutulmuş domates, kurutulmuş biber, acı biber, birkaç diş sarımsak ve yeteri miktarda salça ve daha önceden haşlanmış olan kemik suyu. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi e, geçelim bu şekilde kuru fasulyeyi nasıl pişireceğiz? Arpacık soğanlarla tüm tüm e, ve pastırmalı etli güveç çanağında hiç dokunmadan, karıştırmadan bir kuru fasulye pişireceğiz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Çanağımı daha önceden e, ısıttım. Ateşe koydum, ısıttım ve tereyağımı ilave ediyorum güveç çanağının içerisine. Birazını erittikten sonra gerisini alıyorum. Yine üzerine bırakacağım tereyağını. Ama şu anda etlerimi kızartmak için bu kadarı yeterli bana. Ve etlerimi öncelikle bir kızartıyorum tereyağında. Geneli incik olan e, kuzu etimiz. Çoğunluğunu incik eti kullandım. Etleri bir mühürleme yaptıktan sonra çeviriyoruz. Çift taraflı mühürleyeceğiz.
Etlerimiz çok güzel mühürlendi. Şimdi etlerimizi tamamen mühürledikten sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz taban kısmına. Yine salçayı da taban kısmına ilave ediyoruz. Salçayı ekledikten sonra fasulyemizi ilave ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi ilave ettikten sonra şimdi et suyunu, geri kalan suyunu da biraz sonra vereceğim. Ama ondan öncesinde kuru domatesi bu şekilde üstüne ilave edelim. Kurutulmuş biber ve birkaç diş sarımsağı da ilave ediyoruz. Pastırmalarımızı da üzerine dizdikten sonra geri kalan suyunu vereceğim. Tabii pastırmaların yıkayarak çemenini aldım, kenarındaki çemenini. Kenarındaki çemeniyle lütfen e, yemeğe koymayın. Yemeğiniz çemen kokacaktır. Biz çemen kokmasını değil, pastırmanın lezzetini istiyoruz içinde. Evet, pastırmalarını da dizdikten sonra şimdi bu ayırmış olduğum tereyağını tekrar üzerine ilave ediyorum. Kaynattığım suyumuzu da ilave ediyorum üzerine.
Ve fasulyemizi bu şekilde ağır ateşte pişmeye bırakıyoruz. Bundan sonrasında fasulyemizi kesinlikle karıştırmayacağız. Tabandaki salça zaten kendiliğinden buraya kaynarken karışacak. Ve bir miktar da tuz ilave edip Himalaya tuzu kullanıyorum. Fasulyemizin kapağını kapatıyoruz ve ağır ateşte üç dört saat pişmesini sağlıyoruz. Tabii güveç tenceresinin kendi orijinal kapağı olmadığı için ben şu anda böyle bir kapak, e, kapattım. Burada birazcık hamur yoğurup hamurla da kapatabilirsiniz. Çok daha güzel pişer, çok daha güzel olur yemeğiniz. E, yağlı kağıt ve folyo kapatabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde kapatabilirsiniz. Ben şimdilik böyle kapatayım. Yemeğimizi üç dört saat pişmesi üzere bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra ocağımızı küçük aleve almayı unutmuyoruz. Evet, fasulyemiz küçük mum alevinde pişiyor. Gördüğümüz gibi büyük ocağın en küçük, en kısık bölümünde pişiriyorum. Ve bu şekilde üzerine sofra örttüm. Şöyle pişme aşamasını bir görmenizi istediğim için gerçekten çok güzel kokular sardı evi. Çok güzel pişiyor şu anda. Sanırım ilave ettiğimiz su da yeterli gelecek. Evet, yine kapatalım ve pişmesine devam etsin. Sofra örtüsünü niçin üzerine koydum? Kendi kapağı olmadığı için güveç tenceresinin hava kaçırıyordu. O yüzden sofra örtüsüyle çok daha güzel tandır ateşinde pişiyormuş gibi olsun diye sofra örtüsü örttüm. Ve bu şekilde pişmeye devam ediyor bakalım. Fasulyemiz artık pişme kıvamına ve kuru fasulye kıvamını almaya başladı. Ee, soğanlar yüzüne çıkmış bakın. Gördüğümüz gibi yavaş yavaş pişiyor ve şu anda iki saat geçti. Fasulyemizi ocağa vurduğumuzun üzerine bir iki saat daha pişecek bence. Çünkü çok ağır ateşte pişiriyoruz.
Kuru fasulyemiz çok güzel pişti. Ve çanağımızda şöyle bir bakalım. Nefis gözüküyor. Biraz fasulyemin cinsi e, zor pişiyordu. O yüzden üç dört saat kadar sürdü pişmesi. Siz fasulyenizin cinsine göre suyunu ilave eder ve saatini de ona göre ayarlarsınız. Şimdi bu güzel fasulyemizi biz servis yapalım. Tadına bakalım inşallah. Fasulyemizi servis yaptık. Tadını kontrol ettim. Şöyle bir kemiklerinin nasıl piştiğini göstermek istiyorum. Bakın. Kemikten et kolaylıkla düştü. Yanında soğan ve turşuyla çok güzel gideceğini düşünüyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Evinizden huzur, kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülücük, ağzınızdan böyle güzel tatlar eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.